Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Hayırlı pazarlar. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz, sohbet edeceğimiz bir yayınla karşınızdayım. Kısa bir video çekeceğim arkadaşlar. Tabii herkes transfer bitmesini bekliyor. Ben de sizin gibi transferin bitmesini bekliyorum. dört gün önce başkan ben bir transferi bitirdim, kimsenin haberi yok dedi. Sizin de haberiniz yok dedi gazetecilere ve biz dördüncü güne girdik neredeyse. Henüz bir ses yok. Artı tabii ee, başkanımız Fransa'ya gitti. Bizzat Muhammed Cham görüşmesi içerisinde dendi. Oradan da inşallah pazartesi salıya kadar yoğun bir görüşme gerçekleşiliyor tabii ama biz hani e, pazartesi salı günü bu transferlerin minimum iki tanesini bitirme çabasındayız. Neden? Çünkü UEFA listesine iki isim silip iki isim yazma hakkımız var. Yeni transfer yaparsak. Şimdi burada e, yeni bir gelişme yok. Hepimizin bildiği detaylar var şu anda. Çünkü sürekli videolar çekiyoruz. Sizlere aktarmaya çalışıyorum güncel. Bu videoyu birazcık sohbet edelim. Artı içeride bazı durumlar söz konusu. Dışarıda bir çalışma var. Aynı zamanda da içeride bir çalışma var. Bana göre çok sıkıcı bir pazar geçiyor. Kendi adıma söyleyeyim ve sizinle sohbet edebilme adına da böyle ufak bir yayın yapayım. Yine Trabzonspor takımımızı konuşalım istiyorum. Ee, hani bazı arkadaşlarımız yeni bilgi, transfer bitirmeyi bekliyorlar ama maalesef onlara gene kötü bir haber verelim. Öyle bir durum yok. Biz e, haber geldikçe, akış oldukça sizlere bunları yorumlayarak karşınıza getirmeye çalışıyorum. Ama şu an yeni bir hani ya Weghorst bitiyor, Weghorst'ta şöyle bir gelişme oldu, onun açıda böyle bir gelişme oldu diye bir şey söylemek mümkün değil. Zaten bunları sizlerle beraber paylaşıyorum an ve an elimden geldiğince. Şimdi takımın içerisindeki dengelerden bahsetmek istiyorum sizlere. Ve e, takımın içerisinde ayrılması muhtemel isimlerden bahsediyorum. Saviç'i getirdik. Bir sol stoper gelmesiyle beraber Trabzonspor takımımıza stoper hattına Ryan Banya'nın ayrılışını yüzde yüz gözüyle bak, yüzde yüz bakıyorum. Orta sahada ciddi bir doluluk oldu ve orta saha pozisyonunda da Mendy'ye teklif geliyor mu? Mendy'de son durum ne? Çok fazla soru var. Arkadaşlar Mendy'ye an itibariyle herhangi bir teklif yok. Ve Mendy'nin gitme olasılığı da şu an için yüzde yirmi, yüzde otuz diyebiliriz. Belki de yüzde on diyebiliriz. Yani Mendy gidecek mi düşüncesini ben kafamdan sildim. Birkaç kişiyle de konuştuğumuz zaman Mendy ile alakalı herhangi bir teklifin olmadığı için on on beş milyon euroları da şu an şu saate kadar kimse vermediyse bu saatten sonra da verme ihtimalini düşük görüyorum. Ekstra sezon başı bir sakatlık yaşarlar. Avrupa kupalarına giderken bir aksilik olur. Veyahut da bir e, yapabilecekleri bir transferde son dakika olmaz. Mendy'ye gelir adamlar ama Mendy'nin de gidişi zor. Ve burada orta sahaya sekiz numaraya bir oyuncu bakıyoruz. on numaraya bir oyuncu bakıyoruz. Burada gelişlerle beraber Enis Badi'den bir sürpriz ayrılık. Artı Fontas'tan bir ayrılık. Ki Fontas'ın menajeri çağrıldı, anlaşılamadı. Fontas'ın menajeri çağrıldı kulübe, anlaşılamadı. Artı Orşic'in ayrılışını da bekliyoruz. Bu dört isimle Trabzonspor takımımız Özellikle e, Ryan Bania ve Fontas'la görüşüyor zaten. Enis Badre işi akışına bırakıldı. Denswil işi akışına bırakıldı. Bu arada Denswil'i unuttum, kusura bakmayın. Ryan Bania ve Denswil'in ayrılışı da gündemde. Ama Trabzonspor takımımızın bu oyunculardan çıkması bana göre Fontas'la çıkarız. Fontas'la orta yol bulunur, çıkılır. Ryan Bania'yı bonservis verdik, bedavaya veremeyiz ve genç A milli takımımıza davet edilmiş bir oyuncu. Ryan Bania'dan da çıkış zor. Torino falan istendi. Oyuncu bedava gitmek istedi. Biz buna izin vermedik. Adı Emirhan İlkan takasında kullanıldı. Daha sonra Okay'dan olumlu bir dönüşle beraber Okay'a döndü İbre ve Okay bitirildi. Yani ben burada Ryan Bania'da da kolay kolay aylık beklemiyorum arkadaşlar. Tabii e, transferlerin gelmesi e, gelmesi şartıyla bu oyuncular gidebilir. O oldu da transferleri yapamadık. Bir aksilik oldu. Bunlar da ihtimaller dahilinde arkadaşlar. Şu saatten itibaren yani e, bir oyuncu getirmek hem maliyetini yükseltti aslında hem de kaliteli oyuncular sağda solda bakın transferini yaptı. Size örnek vereceğim. Yaremchuk transferini yaptı. Adam Buksa transferini yaptı. Cedric Kipre transferini yaptı. Ee, Onuachu Kelechu mesela gündemimizdeydi. Transferini yaptı. Yani istediğin, e, anlaşmak istediğin kaliteli isimlerin çoğu bir yerlerle anlaşıyor. Çünkü bu tarz oyuncular çok fazla bekletilmez. Genelde takımında problemleri olan oyuncular beklet, bek, bekler veya problem olur, sakatlıktan döner, oynayamaz. İşte kamptan sonra seninle düşünmüyoruz derler falan. Hani onlar beklersin. Onlar da birazcık sıkıntılı olur. Bizim buradaki transferdeki iki tane avantajımız var. Birisi Onuachu'daki oyuncunun bizi çok istemesi, diğeri de Muhammed Cham'ın bizi çok istemesi. Normalde bu iki oyuncu bizi bu kadar istekli olmasalardı bizim bu transferlerde de bence e, çok ciddi anlamda hele ki Muhammed Cham'ı alma ihtimalimizi ben çok düşük görüyorum. Onuachu mesela. Yani oyuncuya bizden başka kulübüne gidip de yedi milyon euro teklif ettik. Yani daha fazlasını veren yok. Veren olsaydı kulübü de çıkar derdi ki ya Onuachu'ya yedi milyon veriyorum da adam geldi sekiz koydu masaya. Nasıl istiyorsun sen bunu? İstiyorsan on vereceksin kardeşim, yoksa vermem. Adamın elindeki Ferrari'ye bizden başka para veren yok. Ferrari biraz pahalı çünkü. Ferrari'yi herkes binmek istemez. Ama Onuachu'nun Ferrari olup olmadığı da tartışılır aslında. Onuachu bize göre güzel, tamam, Türkiye Ligi'ne göre güzel. Türkiye Ligi'nde adam uçuyor ama onların liginde Onuachu, Premier Lig'de Onuachu sizce Ferrari mi? Önemli olan soru o. Yoksa orada sıradan bir araba mı? Bizim ligimizde adam iş yapıyor. Bizim ligimizde iş yapıyor. Sonuç olarak arkadaşlar Weghorst'ta bir problem yok deniliyor. Onuachu'dan haber bekliyoruz. Muhammed Cham'dan haber bekliyoruz. Sol stoper yeni gelen Ukraynalı oyuncudan gene oyuncunun e, izinli olduğu söyleniyor. Ondan haber bekliyoruz. Şu an güncel durum bu şekilde. Bir sohbet videosu, kısa bir video çekeyim istedim. Yani gerçekten benim pazarım da kötü geçiyor. Sessiz bir pazar geçiriyorum. Ne yapalım ne yapalım bir video çekelim. Sizlerle beraber içerideki o dengelerden bahsedelim istedim. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Bazı arkadaşlarımız bizi kölesi yaptı. Transfer bitmiyorsa çekme video diye. Şundan haber ver, bundan haber ver. Arkadaşlar lütfen sizlerden de ricam, bakın keyfinize. Gidin başka yerlerde. Gidin gazetenizi okuyun. Gidin internet sitelerine bakın.
Uzak durun abicim. Sizi, sizi de yormayalım, siz de beni yormayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.